Edin YouTube kanalını. Selam Türkiye. Çok değerli arkadaşım Edip ve Tolga. Edip New York'ta İnanılmaz büyük bir Amazon satıcısı.
Merhaba.
Kimse bilmez ama çok büyük bir satıcı. Ee, akademimizde Edip ve Tolga ile ilgili de projelerimiz var. Ocak'taki projelerimizde hep bunu söylüyorum. Sağ olsun nezaket gösterdi Edip. Bizim Edip'le private label ve e, toptan projeleri de konuşmakla birlikte. Öğrencilerin Edip biliyorsun en fazla istediği şey öncelikle güvenli bir ürün satmak, değil mi? Sen yıllardır Amazon'sun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi soru işareti kalmaması ve öğrencilerimizin e, güvenle ilk adımını atabilmesi için e, Edip'in çok e, şahane bir private label ürünü var.
Hı hı.
E, Ocak ayındaki programımızdaki öğrenciler Edip'in de müsaadesiyle e, bu ürünlerimizi alacağız. Hem pratik yapacağız, hem P P C çalışacağız, yüklemeyi öğreneceğiz. Ve Edip'in müthiş ürünleri var. E, ben dediğim gibi hayran kaldım Edip'e. E, tanınmayan bir kahraman bence Edip. E, gerçekten çok ciddi bir ciron var.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Yani söylemeyeyim istersen. Söylersem belki sana sakıncası vardır.
Evet.
Ama sekiz digit diyebiliriz.
Yok, gerek yok.
Çok sekiz sekiz dokuz var herhalde. sekiz var değil mi?
Var.
Yani çok ciddi. Tolga zaten e, dün görüştük Angora evlerinde. Amerika'ya gidip gelecek o da. E, ben çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben,
Türkiye'de buradan bir şey olsun. E, Ocak grubu için gerçekten çok ciddi projeler var ve Edip ve Tolga gibi üst düzey Amazoncular da bizim network'ümüzde olacak. Ben tekrar zaman ayırdığın için Edip'im ve Tolga çok teşekkür ediyorum sizlere.
ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Güle güle.
Güle güle, sağ olun.